Nerede kaldı bu çocuk ya? Nerede kaldı?
Ya sakin ol, üstüne gitmeyelim. Bak geçen sefer de böyle oldu biliyorsun.
Alışkanlık yaptı herifte. Çok değişti bu çocuk, çok. Neredesin sen Tunç? Ne? Neredesin? Delirtmek mi istiyorsun sen beni?
Abartma baba, geldim işte.
Bana bak. Bu saatte eve gelip de hiçbir şey yokmuş gibi davranamazsın.
İyiyim ben baba, merak etme. Hem beni boş ver. Daha önemli işlerin vardır senin.
Tunç buraya gel.
Mesut, biraz rahat bırak istersen.
Ne yapacağım ben bu oğlanla ya? Ne yapacağım?
Anne. Anne.
Tunç.
Anne.
Tunç. Tunç oğlum. Oğlum. Oğlum ateşin var senin.
Baba, çok kötüyüm ben baba.
Kalk bakayım bir dakika, kalk.
Ah! Dokunma baba.
Ne var senin kolunda Tunç?
Yok bir şey baba.
Aç bakayım kolunu.
Yok bir şey baba, yok.
Bu ne Tunç? Sen ne yaptın kendine?
Annem. Annem hep benimle olacak baba. Hep benimle.
Oğlum kıpkırmızı olmuş bu. Kalk hadi hastaneye gidiyoruz. Kalk, kalk, kalk.
Dövme iğnesinden enfeksiyon kapmış. Ya steril alet kullanmadılar ya da Tunç'un bünyesi kaldırmadı.
Duydun değil mi? He?
Aslında şanslısınız. Kısa bir antibiyotik tedavisiyle toparlayacak Tunç. Ama daha beteri de olabilirdi. İşini iyi yapmayan dövmeciler yüzünden bir sürü hastalık bu yolla bulaşıyor. Hangileri olduğunu hiç saymayayım.
Aman aman sayma.
Tekrar geçmiş olsun.
Eyvallah Yavuz.
Sağ ol Yavuz abi.
Dikkat et kendine, tamam mı?
Tamam.
Ne yapıyorsun sen Tunç? Beni mi cezalandırıyorsun, kendini mi? Ne yapıyorsun?
Annemin ismini kazıttım koluma. Hep benimle olsun istedim.
Adam gibi cevap ver Tunç. Derdin ne?
Bir başkası girince aramıza alt üst oluyoruz baba. Ama ikimiz olunca biliyorsun işte.
Ece meselesi mi?
Evet o. Sevmiyorum Ece'yi baba. İyi bir insan belki, bilmiyorum. Ama seni uzaklaştırıyor benden. Başını derde sokuyor. Ona ihtiyacımız yok ki. Biz iyi değil miyiz böyle? Baba oğul. Bir de garip. Yetmiyor muyuz birbirimize?
Yetiyoruz oğlum, yetiyoruz.
Sen el kadar çocuğun anasına babasına sormadan nasıl dövme yaparsın lan? Nasıl lan kaptanuk?
Abi bilemedim, yapma. Çok istedi. Gençtir. Hayır diyemedim abi. Ne olursun bırak abi.
Bırakmam. Ulan hadi bir bok yedin. Dövmeyi yaptın. Neden temiz iğne kullanmıyorsun lan? Neden lan?
Abi iğnelerimiz temizdir abi. Abi biz temiz iş yaparız abi.
Bakacağız temiz mi değil mi? Bakacağız. Kay, kay kapı. Ulan hepsini deneyeceğim bunların üstüne. Hepsini tek tek deneyeceğim lan.
Ne?
Sus sus. Çok hevesliyim oğlum. Yeteneğim var lan benim. Öğreneceğim lan ben bu işi.
Yapma abi.
Ali kapat şu kapıyı. Kapat. Bunu soran olursa da Cuma'ya gitti gelecek dersin. Tamam mı kaptanım? Titreme, titreme. Bağırma kaptanım, bağırma. Çok güzel olacak bak.